Selamünaleyküm arkadaşlar. Uyku arkadaşım Akıllı Bıdık örüyorduk birlikte. Gövdesindeydik. Gövde videolarını ikiye bölmek zorunda kaldım. Sebebini şöyle izah edeyim. YouTube'de yarım saati geçtiğinde dakikalar 4 GB oluyor ve o 4 güne kadar yükleme yapabiliyor. O yüzden kısa videolarla daha çok video yapma, daha hızlı atabilmek için sizlere, o yüzden ikiye böldüm. En son 14. sıradaydık. 14. sırada 8 sık iğne yapıp bir eksilttik. O sırayı hep o şekilde 8 sık iğne ör, bir eksilt, 8 sık iğne ör, bir eksilt şeklinde sıra sonuna kadar getirdik. Sonra 15. sırada hiç eksiltme ve azaltma yapmadan sıra sonuna kadar sık iğne ile devam ettik. Şimdi 16. sıradayız. Ve 16. sırayı da aynı şekilde hiç eksiltme ve azaltma yapmadan örüyoruz. Evet arkadaşlar, 16. sırayı da hiç eksiltme ve azaltma yapmadan bir sıra boyunca ördük. Sonrasında ben ayağın birini birleştirdim. Diğer ayağın birini sizlerle birleştireceğim. Şöyle ben ayak birleştirmede normalde bu şekilde dikebilirsiniz de arkadaşlar ama ben korniş şu şekilde perdelerin kornişten çıkmamasını sağlayan bir aparat yardımı ile şey yapacağım. Şu şekilde.
Bu şekilde. Şimdi öncelikle ayağımızın bu şekilde takıyoruz aparatı. Ben küçük bebek ve oyuncaklarda tavşanmış, fare, kediymiş, bunu kullanıyorum. Gayet de sağlam oluyor. Buradan tam bunun karşılığını şu şekilde tutarsak daha güzel olacak. İnşallah şu şekilde arkadaşlar. Bir makas yardımı ya da şiş tığ yardımı ile zinciri biraz daha aralamak adına genişletiyoruz. Sonrasında evet arkadaşlar, şu şekilde bir makas veya tığ yardımı ile açıyoruz. Evet, şu şekilde arkadan sıkıca tutarsak şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde diğer ekini de bu şekilde takıyoruz ve sıkıyoruz. Bunlar çok kolay ve ucuz. Evet arkadaşlar, bu aparat çok kolay ve çok pahalı olmayan bir aparat. Ve sonrasında ucunu biraz eritip çıkmasını daha çok önlemek adına şu şekilde bastırıyoruz. Yani bu şekilde oldu ya. Bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar ayaklarımızı taktık. Evet, burada ipimiz vardı. İpi döndüreceğiz yalnız. Bu şekilde dursun. Bir tane iğnemize alıyoruz. Evet. Ayağımızı dikiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde dikelim. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açık olan yeri kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bacağı diktikten sonra kesiyoruz, düğüm atıp kestik ve ipi herhangi bir yerden içeri çekiyoruz.
Bu şekilde içe çektik. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi 4 sık iğne yaptık. 17. sıradayız. 4 sık iğne yaptıktan sonra bir eksiltiyoruz. Oh. Çok pardon. Ben de diyorum niye geçmiyor. 4 sık iğneden sonra bir eksilttik. Sıra sonuna kadar 4 ör bir eksilt yapıyoruz. 4 ör 1 eksilt yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 4 sık iğne 1 eksilt yaptık. Şimdi 18 ve 19 sırayı, yani 2 sıra hiç azaltma ve arttırma yapmadan direkt 2 sıra daha sıra sonuna kadar 2 sıra düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, 2 sıra hiç eksiltme ve artırma yapmadan devam ettik sıra sonuna kadar. Şimdi 20. sıradayız ve şimdi 3 sık iğne 1 eksilt yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da 3 ör 1 eksilt yaptık. <clears throat> Şimdi yine 21 22 sıra, yani 1 ve 2 sırayı hiç artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. 2 sıra. Evet arkadaşlar, 2 sıra artırma ve eksiltme yapmadan ördük. Şimdi birazcık dolduracağız içine elyafla. Şu şekilde dolduruyoruz.
Evet. Şimdi 23. sırada 2 ör, 1 al, 1 eksilt yapacağız. Şu şekilde 2 ör, 1 eksilt. Tekrar 2 ör, 1 eksilt. Sıra sonuna kadar 2 örüp 1 eksiltiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. 2 örüyoruz, 1 eksiltiyoruz sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar. 23. sırayı 2 ör 1 eksilt yaparak sıra sonuna kadar bitirdik. Şimdi 3 sıra artırma eksiltme yapmadan 3 sıra örüyoruz. Evet arkadaşlar, geri kalan 3 sıra ördükten sonra geri kalan kısmına da sıkı sıkı artık gövdeyi dolduruyoruz. Bu şekilde sıkı sıkı doldurun, boşluk kalmasın. Evet, şu şekilde.
Bu şekilde. Evet, bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde akıllı bıdığımızın gövdesini ve bacaklarını birleştirdik. Gövdesini ördük. Diğer bölümde ise kollarıyla başı kaldı. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı, evet şurada yazıyor. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Hayırlı vakitler diliyorum.
You know. You know.